Anneni babanı görmek istiyorsan bugün bu mendiller sasılacak. Abi yapamam ben. Konuşma lan. Aa. Aa, hayırdır birader? Utanmıyor musun lan çocukları kullanmaya? Sana mı kaldı birader? Kadınla uğraşma lan! Aa. Sen de yaşamak istiyorsan mendilleri satacaksın! Abi, annem hastanede. De. Birazcık yardım edebilir misiniz? Lan Emre oğlum, dilenciye bak lan. Bir de annem hasta diye korpa atıyor. Oğlum, gelin şu enayiyle bir dalga geçelim lan. Kardeşim, senin annen hastanede mi yatıyor? Evet abi. Yardım edebilir misin abi Tamam kardeşim ben seni anladım O zaman al sana beşlik Al sen oğlum ha! Oğlum Osman yine mazlum mu uğraşıyorlar lan Ya oğlum Melih bırak kalabalıklar Başımıza iş almayalım O zaman kardeşim ben tek de giderim ya! Lan oğlum Gücünüz bir mazluma mı yetiyor lan Sana mı kaldı birader Ha birader bana kaldı çıkarırız aheste aheste. Bu yitti adam bir tutturmuşum var ya en az 50 bin lira 50 bin. Kardeşim utanmıyor musun haram lokma yemeye? Sana mı kaldı birader? Hayır sadece bir... Siz Sus ah! Le havle ve la kuvvete illa billah. Haram lokmadan bir gram hayır geldi. Bütün her şeyimi kaybettim. Sana mı kaldı birader? Haram lokmadan hiçbir zaman hayır gelmez. Bak kendini sanatçı zannediyor enayi. Gel lan şununla biraz dalga geçelim. <laughs> lan buranın beşiği nerede? Aa buradaymış. Daha Abi ben seni ne yaptım? Başımızı ağrıttın lan. Konuşma lan dilencik. Ne oluyor lan? Sizin ne yeteneğiniz vardı da gülüyorsunuz lan çocuğa? <gülüyor> Bizde de boks yeteneği var birader. Kaldık baş başa. Aa! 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 Oğlum ben sana bu mahallede dilenmeyeceksin demedim mi lan? Abi ben dilenmiyorum ki zaten. Alışma lan. Abi ben sana ne yaptım? Sus lan. Kardeşim hiç paran olmayabilir. Çok fakir de olabilirsin. Ama kimseye kendine izleme. Vur lan. Ah!